Yok yere gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim.
Ne güzel bir hayal değil mi?
Azana uydun beni niye vurdun aşkım eşk çiçeğim.
Neyse, hayallerimiz gerçeğe dönüşürken sana bir fincan kahve getireyim mi?
Yok yere gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim. Azana uydun beni niye vurdun aşkım eşk çiçeğim. Yok yere gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim. Azana uydun beni niye vurdun aşkım eşk çiçeğim.
Kahve vereyim mi yine?
Bırakıp kaçmak sana yakışır ancak. Senin bir adın yalancı, bir adın alçak. Bırakıp kaçmak sana yakışır ancak. Senin bir adın yalancı, bir adın alçak.
Size iyi eğlenceler.
Bırakıp kaçmak sana yakışır ancak.
Nasılsın Mert, iyi misin?
Senin bir adın yalancı, bir adın alçak, alçak, alçak. Aşkın mapushane, içinde ben mahkum.
Buralarda takım elbise giydiren fazla yer yoktu.
Sözlerin...
Bence giymelisin, sana çok yakışmış.
Aa, sıçacak şimdi. Sıçma sakın. Ne olur gitme dur.
Sana bayılacaklar.
Gitme dur diyemedim, diyemedim, diyemedim. Seni çok sevdiğimi söyleyemedim, söyleyemedim.
Kibarlık olsun diye söylemedim. İş gücü gelişince gelir. O işi kesin alacaksın.
Gitme ne olur gitme beni terk etme güzelim. Seni çok seviyorum bir bilsen Beyak.
Judy, kahven hazır.
O Beyak, o Beyak. Bir rahat dursana Beyak. Evet arkadaşlar, Beyak'ın marifeti sayıyoruz bakın. Şurada uyuyordum. bir, iki, üç, dört. Bakın şurada beş, altı, yedi. yedi tane marifet sadece bu kısımda. Diğer taraflardakilerin haddi hesabı yok. Vallahi tebrik ediyoruz Beyak'ı. yedi defa. Nasıl sıçtım be? Nasıl sıçtım be Beyak? Ne motor var ya sende. Helal olsun ya. Helal olsun aslanıma. İyi çalışıyor motorun. Tebrik ediyorum.
Beyak kimin güzel kızı, bu Beyak kimin yakışıklı oğlu, saçları yıldızlardan ışıklı, sözleri fırtına gibi hızlı. Ah Beyak, içimi yaktın Beyak, kalbimi aldın hiç sormadan bak. Tam yemelik, tam karizma.
Tatlı mı tatlı, tam öpmelik. Bakışları cazibeli, bir sihir gibi. Her gülüşüyle dünya bir renk gibi. Bir adım atsam yakamozlar yanar. Ah Beyak, senle zaman durur sanar. Ah Beyak, içimi yaktın Beyak. Kalbimi aldın hiç sormadan bak. Tam yenilik, tam karizmatik. Tatlı mı tatlı, tam öpmelik. Sen gelince bahar erken gelir. Gözlerinle her kış çiçeklenir. Ah Beyak, sen başka bir evren. Seninle her şey yeniden yeniden. Ah Beyak, içimi yaktın Beyak. Kalbimi aldın hiç sormadan bak. Tam yenilik, tam karizmatik. Tatlı mı tatlı, tam öpmelik. Sen gelince bahar erken gelir. Gözlerinle her kış çiçeklenir. Ah Beyak, sen başka bir evren. Seninle her şey yeniden, yeniden. Ah Beyak, içimi yaktın Beyak. Kalbimi aldın hiç sormadan bak. Tam yenilik, tam karizmatik. Tatlı mı tatlı, tam öpmelik.